Arkadaşlar dün şirkin iki türe ayrıldığını bahsettik. Büyük şirk ve küçük şirk ve aralarındaki büyük farkı açıkladık. Bugün küçük şirkten yani bahsedelim. Manasını verelim, delil gösterelim ve birkaç misal daha iyi anlayabilmek için. Küçük şirk nedir? Şeriatta şirk isimlendiren lakin henüz büyük şirk derecesine ulaşmayan şeyler. Alimler böyle misal tarif veriyorlar. Veya büyük şirke vesile olan her şeydir. Yani büyük şirke götürebilecek her şeye biz küçük şirk deriz. Peki küçük şirke bir delil var mıdır? Tabii ki vardır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinde. Allah Resulü'nün İmam Ahmet'teki geçen hadisi. Sizin için en çok korktuğum şey küçük şirktir buyurur. Sahabe küçük şirk nedir ya Resulallah diye sorar. Efendimiz ise sallallahu aleyhi ve sellem riya diye cevap verir. Yani gösteriş. Bununla beraber hemen riya ile bir misal verelim. Kişi namazına başlıyor. Niyeti Allah rızası için. Allahu Ekber. Allah için namaz kılıyor. Lakin o esnada birisi onun gözetlediğini yani fark ediyor ve şeytana yenik düşerek namazını güzeltmeye başlıyor. Biz buna gösteriş yani riya deriz. Bu küçük şirk olur. Başka misal verelim. Peki bir kabir ile misal verelim. Farz edelim ki bir kabirde Allah dostu yatıyor. Biliyorsunuz o kabire gidip Allah dostundan medet umarsan, ona yalvarırsan, ya fulan yetiş falan yardımcı ol, beni Allah-u Teala yaklaştır, beni cennete götür vesaire. Biz buna büyük şirk deriz. Çünkü dua ibadet olduğu için ancak Allah-u Teala yönetilir, başka kimseye değil. Eğer bunu yaparsan bir kabirde, hani Allah dostu ile ilgili bunu yaparsan büyük şirke düşmüş olursun. Peki küçük şirk nasıl olur? Bir Müslüman sadece orada Allah dostu yattığı için onu faydalı zanneder, vesile zannedir. Oraya gider, lakin duayı Allahu Teala yapar. Yani o kabirde Allahu Teala dua ediyor. Zannediyor ki burada Allah dostu yatıyor. Yani onun hürmetine Allahu Teala duamı daha çok kabul eder diye bir düşünce üretiyor. Ve biz buna küçük şirk deriz. Çünkü o gün olmasa bile kardeşler, diğer gün o küçük şirk büyük şirke vesile olabilir. Maalesef bunu her gün görüyoruz. Artık insanlar yani sadece Allah'a değil de direkt olarak orada yatan kişiden medet umuyorlar. Yetiş falan vesaire diye ilk başta dediğimiz gibi. Yani bu sadece iki misaldi. Daha çok misaller var. Lakin bununla yetinelim ve Allah-u Teala bizi küçük şirkten korusun.